Neyse sakiniz. 13 dakika video çektim az önce. Bilin bakalım ne sıkıntı çıktı. Şu mikrofonun var ya şu arkasındaki. Ha. Onu tam oturtmamışım. Resul gir. Gir, gir introya gir. Gir. Gir, benim sinirlerim bozuldu. Gir. Hepinize merhabalar gençler. Ben Can. Ne yapıyorsunuz bakalım? Nasıl gidiyor hayat? Keyifler yerindedir umarım. Az önce konuştuğum her şeyi tekrar baştan anlatacağım. Çok mutluyum. İnşallah aynı kaliteyi yakalarım. Çünkü dediğim gibi mikrofonun o ufacık jackını tıklatmayı unutmuşum. 13 dakika ne konuştuysam boşa gitti. Hepsi boşa gitti. Neyse. O yüzden böyle birazcık oynayacağım yani şu andan itibaren. Abi kendime hönküreceğim yeni bir video olacak. Geçen seferkinde kendime hönküreceğim dedim. Bir tane reel videom patladı. <laughs> 4,5 milyondu. Hala daha 4,5 milyon gerçi. O videoyu attığımda kaçtı ya bak hatırlamıyorum. Neyse. Bir tane daha reel videom patladı işin komik tarafı. O da şu an benim hatırladığım dün izlediğim, dün baktığımda 2.1 milyondu. Şuraya SS'ine bırakır Resul zaten. Aa konuşamadım lan. R'ler gitti bende ya. Neyse ama konum farklı bugün. Konu çok farklı. Anısal başlayacağım birazcık aslında. Cuma günü. Bugün 20 Mart Cuma, 20 Mart Cuma, 20 Mart Pazar. Ben 18 Mart Cuma günü bir stand-up şovuna gittim. Stand-up şovu da kimindi? Özgür Uysal diye bir adam. Şimdi Özgür Uysal kim? Önce onu söyleyeyim. Kartlara kanalını bırakıyorum. Açıklamaya da linkini bırakacağım. Bu adam İnce İşler adlı kanalın sahibi. Sahibi mi denir artık? Tabii yani. Kamera yüzü aynı zamanda da. Ve yine aynı zamanda bu işler İnce İşler adlı kitabın yazarı. Şimdi bunlar da okeyiz. Bu arada botoksum nasıl? Soğuk havalar mahvetti beni. Abi geldik Mart ayına bak. Mart'ın 20'si az önce de söylediğim gibi. Mart ayında hala daha havalar soğuk. Ben bundan bir ay sonrasında denize girdiğimi hatırlıyorum. 2 sene önce şu aralar bir tane fotoğraf vardı. Onu da gördüm. Şey böyle tam korona patlamadan hemen öncesi. Annemin üstünde askılıyla falan fotoğraf var. Düşün. Aklımı çıldıracağım ya. Bu arada videonun başında yapacağım ya. Geçen <laughs> az önceki kayıtta sonuna yakındı. 2 kere yapmış gibi oldum. Başında yapacağım. Arkadaşlar kitleyi büyütmek istiyorum. Zaten bu uzun zamandır amacım. Herkes biliyor bunu. Ben kitlemi büyütmek istiyorum. O sebeple de lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ve aynı zamanda çevrenizdekilerle de paylaşırsanız çok mutlu olurum. Attığınız her beğeni ve yorum bana artı olarak geri dönüyor. Yine kızardım ya. Yine pancar gibi oldum. Istakoz geriye döndüm yine. SpongeBob izleyenler beğendi. SpongeBob'da mıydı lan o? Aa, unuttum. Neyse. Ha ya ama kendimi hönkürecektim. 5 dakika oldu. Hala daha bir şey söylemedim. Şimdi iki tane konu var. 2, 2, 2, 2, 2. Şöyle ortalayayım mı kendimi? Oha. Garip hissettim lan. Perspektif. Birincisi, abi ben kitap okumuyorum. 25 yaşına geldim. Şunun şurasında 25'lik olmama, 25 senelik olmama 2 ay var. Tabii 19 Mart desen dün. 2 ay sonra tam doğum günüm 25'lik olacağım. Çeyrek asırlık. Neyse. Ama Özgür abim sayesinde, abim diyorum çünkü adam çok samimi. Adam çok işten bir adam. Bu arada imzasını da aldım. Ne yazdığını okumayacağım. Kitabını da aldım. Çok güzel bir yazı yazıyor orada. Onu zaten bütün videolarında görebilirsiniz. İzleyin o yüzden. Net tavsiye ediyorum. Sevgilisi olmayan, sevgilisi olan, aşk acısı çeken, yeni ayrılmış, flörtü olan, bilmem kaç kişiyi aynı anda idare eden şerefsizler. Hepinize söylüyorum. Şerefsizler. Şey ya, kedi ulaşamadığı ciğere mundar mı der artık? Bundan mı? Ama bence şerefsizlik. Bu da ayrı bir dünya. Neyse dur. Bu farklı bir konu. Bu farklı bir konu. Buna girmeyeceğim. Bunu ben başkasıyla konuşurken anlatmak istiyorum. Bu arada Johnson'la olan seriyi kaldıracağım. Onun yerine Johnson'la canlı sohbetlerde ağırlayacağım. Böyle yeni serileri falan. Yeni seriler çünkü bir sürü yeni seri yapmayı düşünüyorum. En azından hani çünkü Johnson'la olan da bir sohbet tadında ve sivilce çıkmış. Kitap okumuyorum diyordum ya. Abi kitap okuma alışkanlığım neden yok? Bunu aslında birazcık daha fark ettim. Kitaplar salt bir bilgiyi ya da bir olayı direkt olarak karşıya aktarmaya yönelik ürünler. Yazılı ürünler. Ama yani benim buna ihtiyacım yok. Benim ihtiyacım olan şey bu bilgiyi alırken dimdirekt olarak değil, eğlenceli veya en azından mutlu edici bir dille almam gerektiğini düşünüyorum. Keza Özgür Uysal bunu kitabında yapmış. Kendi Bu İşler İnce İşler kitabında yapmış. Hatta zaten yani kitabın cezbedici kısmı bence, ki gerçekten de doğru, şurada yazan cümle. Her şey cinselliğin sonucudur.
Bu adam, bahsettiğim adam bu arada 35 yaşında şu anda. Geçmişte Cosmopolitan ve Men's Health gibi dergilerde, GQ gibi dergilerde yazarlık yapmış bir adam. Yani iyi. İyi. 3 üniversite bitirmiş. Ve hayatının her alanında ilişkilerle alakalı tecrübeler edinmiş bir insan. Yani şimdi <laughs> şöyle de bir şey var. Mesela onun örneğini verdim. Flörtöz diyoruz. Neden flörtöz diyoruz? Çünkü yavşak diyemiyoruz. Yani flörtün Fransızca kökenli bir kelime olduğunu da biliyoruz. Neydi lan flört? Neydi? Kadın mıydı flört? Aa, unuttum. Hoş koku da olabilir flört. Emin değilim. Le fleur. Buradan da Fransızcayı ne kadar sevdiğimi anlatabildim sanırım. Neyse. Oradan dilimize geçmiş hani flört. Daha sonra da flört etmeyi seven kişi çok fazla flört eden kişi flörtöz. Yani aslında öz Türkçesi mecazi aslında bu da yani yavşak. <laughs> Yavşak da biliyorsunuz bit yavrusu demek aynı zamanda. Yani sözlük anlamını açmadım bit yavrusu yazar. Hiç o argo tabiri yazmaz bile yani. Hani argoda flörtöz. Yavşak değil. Değil abi. Böyle garip bir şey. Ama yani <laughs> sözün özünde <laughs> yavşak diyemediğimiz insanlara flörtöz diyoruz. Ki şöyle oluyor zaten. Hani bunda da çok komik bir ayrım var. Yakışıklı flörtöz oluyor. Çirkin yavşak oluyor. Mesela. Bu da bir örnek. Ya da kadın flörtöz oluyor, erkek yavşak oluyor vesaire ama bunlar çoğalarak gider. Tabii bunun tam tersi de olabiliyor bazı durumlarda. İşte erkek çapkın oluyor, kadın bir şey oluyor. Söyleyemeyeceğim. Artı 18 olur o. Ya benim şu çukura düşmemem lazım. Kitap okumamak diyordum. Nereye bağladım? Ama işte hani onu bağlayayım. Hemen bitireyim onu da. Kitap okumuyor iken bu sayede kendi tarzımı keşfettim aslında. Böyle hafif psikolojik kitaplara falan yönelmeye başlamayı düşünüyorum. Böyle öyle takılacağım. Şimdi ikincisi de ilişkilerle alakalı yaşadığım sorunlarım benim aslında. Hem arkadaşlıklarda hem de ikili ilişkilerde. Şimdi bir kadının bir erkekle oluşan evredir. Beni tanıyanlar bilir. Tanımayanlar için de hemen bu konuda kısaca bahsedeyim. Benim çok fazla arkadaşım var ve kız arkadaş sayım da çok fazla. Kadınlarla iyi anlaşabilen bir insanım. Ama arkadaşlık anlamında iyi anlaşabiliyorum. Hani flörttür falan filan bunlarda zorlanıyorum. Yalan yok. Eskiden çok güzel flört edebiliyordum. Şimdi şuradan başlıyorum. Abi tepede ilk başta bir erkekle bir kadın tanışır. Değil mi? Nerede tanışma? Yazdık. Hemen bir aşağıya indik. Ben buradan yazdım ama buradan yazmam lazımdı.
Hemen aşağıya indik. Hani konuşma, kaynaşma, nedir ne değildir falan. Ondan sonra bir altında ilerleyen muhabbet bu. Hani şimdi konuşmada neler olur mesela? Hani sen necisin, kimcisin, çalışıyor mu, okuyor mu? Bu geyikler. Tanışmada işte merhaba ben Can, merhaba işte ben kim mesela sallayayım şu anda ismi. Bulamadım lan. Aa, isim bulamadım. Neyse ya boşver. Onu tanışmada bunları yaptık. Geldik aşağıya. Dedik ki işte konuşma. Necisin, kimcisin? Hani mesela okuyor mu, çalışıyor mu? Okuyorsan nerede okuyorsun, çalışıyorsan nerede çalışıyorsun? Mesela bu geyikler oluyor. Oluyor yani. Geyik bunlar hani aslında geyik yapmak için yapılan şeyler. Bir aşağıya indin artık ilerleyen muhabbet. Bu ilerleyen muhabbette bir tık daha kişisel bilgiler. Hani mesela şöyle bir örnek vereceğim. Amiyane olsun diye. Özellikle birazcık ağır bir örnek olsun diye. Atıyorum 6 yaşına kadar altına sıçtığını anlatır kişi. Bu abartarak söylüyorum. Yanlış olmasın. Şimdi buradan sonra ikiye ayrılıyor konu. Burada flört evresi. Burada flört, bunu genel adıyla söyledim. Hani flört diye manitacılık ya da diyeyim hani daha şey olsun, genelleme olsun. Burada da friendzone bölümü. Şimdi burada bir ikiye dallanma var. Şuradan şuraya geçiş genellikle çok zor ama yapan da var, başaran da var. Ama şimdilik bu oku es geçiyoruz. Orası yok. Öyle bir diyagram. Çok basit bir diyagram şu. Şimdi ben de şöyle gittiğim zaman hiçbir problem yok arkadaşlıklarda. Çok iyi arkadaşım. Kendimi de biliyorum yani. İyi sırdaşımdır aynı zamanda. Dert ortağım. Dert kerizliğine kadar giden bir dert ortaklığım vardır. Ama mesela şurayla ilgili her zaman zorlanıyorum. Hani buradan buraya geçiş çok fazla olabiliyor bu arada. Hani flörtten bahsettim ya, sevgililik, bu aslında ayrı ayrı dallandırmak lazım. Hani ben şu evrede hep zorlanan bir insanım. Veyahut da şu evrede, tanışma evresinde. Ortak bir tanıdık olmadığı zaman özellikle sosyal medyada ben bunu beceremiyorum. Neyse şu evrede mesela dediğim gibi zorlanıyorum ama şu evrede de çok rahatım. Ve bahsettiğim gibi benim çok fazla arkadaşım olduğu için şimdi burayı kapatabiliriz. Tekrardan getirirsin orası, o lazım olacak bana.
Çok fazla arkadaşım olduğu için flört etmeye çalıştığım insanları veya flört niyetiyle yaklaştığım insanları artık o arkadaş statüsüne almamaya başladım. İstemedim yani. Gerçekten istemedim. Hatta bu yüzden de sonra bu konuda kendimin hatalı olduğunu fark ederek eski arkadaşlarımı tek tek listeden silmeye başladım. Yani tek tek demeyeyim bunu. Hak edeni listeden silmeye başladım. Abartılı ve ağır bir davranıştı, kabul ediyorum ama yaptım. Yapmak zorunda hissettim kendimi bazı konularda. Çünkü toksik arkadaşlıkların beni üzmeye başladığını fark ettim. Oh be, bağlayamadım lan bir an cümleyi. İşin özüne dönecek olursak ben bir daha bir diyagramı alayım. Aldım mı? Almışımdır inşallah. Şu arkadaşlık olan kısımda dediğim gibi çok iyiyim ama burada da çok fazla insan biriktiği için özellikle hani şunu da söylerim ben kendim. Dur lan ne dediğimi unuttum. Karşı cinsten de çok fazla arkadaşım olduğu için artık başkasını kabul etmek istemiyorum. Mesela Sprite'ın bir reklamı vardı. Ona çok gülmüştüm ben. Hani gerçekten arkadaş olduğunuzu mu düşünüyorsun diye bir reklam var. Gülmüştüm, bir yandan da kızmıştım aslında. Hani onun zaten çok... Orada bir cümle çok hoşuma gitmişti. Onun zaten çok fazla arkadaşı var. Özellikle bacakları kıllı olandan demişti. Yani bu ne demek? Hani erkeklerle zaten erkeklerle iyi arkadaş olur ama kadınlarla olamaz olgusuna getiriyor. Ama yani tam doğru da değil. Tam doğru olduğunu söyleyemem. Bir kadınla bir erkek çok iyi arkadaş olur. Yani hatta birçok kadınla kadının olan arkadaşlıklardan daha iyi arkadaş olur. Sonuç odaklı yaklaştığımız zaman ise şuna geldim. Birazcık kendimi hani toparladığım, arkadaşlık kısmında toparladığım bölümdür. Dediğim gibi eskileri silmeye başladım. Çatır çatır siliyorum hem de. Hayatımdan direkt çıkartıyorum. Hani bazılarını direkt yani görüşmeyelim artık diyorum. Dedim yani. Demişliğim de var. Senden bana hayır gelmiyor, biz görüşmeyelim artık dedim. Pragmatik açıdan yaklaştığım zaman zaten bana bir şey katmıyorlar. Bir kısmı. Bu da bir gerçeklik. Yani sözün özünde dur ya. Bu arkadaşlığa bağladım konuyu. Manitacılığa bağlayacaktım. Manitacılıktaki sorunum da dediğim gibi yani tanışmada ya tanışırken çok sıkıntı yaşıyorum ya da işi flört kısmına getirirken çok sıkıntı yaşıyorum. Hani böyle bir itekleme gerekiyor yani bazen. Ama onu da ben beceremiyorum. Beceremiyorum. Bununla ilgili ne ders mers falan alayım ben ya.
<laughs> İlişkilerle alakalı ders. Neyse. Benim diyeceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu dakikaya kadar izlediyseniz zaten çok teşekkür ederim. O da ayrı bir dünya. Lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum ve en önemlisi şu kapanışı değiştireceğim bir ara ya. Ve en önemlisi tabii ki de sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.